Sencard Games Beach Volley etkinliğinde günün ikinci sahadaki ilk maçı da tamamlandı ve Eureko Sigorta Sencard karşısında üstünlüğü alarak sahadan galip ayrıldı. Tebrik ediyorum. Yanımda takımdan Merve Kayık ve Şevket Saray var. Öncelikle 13. sigorta haftanız kutlu olsun ve maç nasıldı?
Maç çok zevkliydi. Yendik zaten. Motive de olduk. Birinci olarak inşallah buradan ayrılacağız diyorum.
Çok zevkli bir maçtı. Yani denk güçlerdik. Zaman zaman geride olduğumuz anlar oldu, zorlandığımız zamanlar oldu. Ama takım olarak motivemizi bozmadık. Kendimizi, motivasyonumuzu yüksek tuttuk, maçı kazandık. Umarım turnuvada derece yaparak sonuçlandırırız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Diğer maçlar için şimdiden başarılar diliyorum. Sencard Games Beach Volley etkinliği tüm heyecanıyla devam ediyor.